Seneca, gelecek endişesi duymadan şimdiki zamanın tadını çıkarmak gerektiğine inanırdı. Stoacı bilgelikle 2023 yılını direnç, minnettarlık ve amaç bilinciyle tamamlamanın yollarını birlikte keşfedelim. Sizi, ödüllendirici bir yıl için eylemlerinizle hedeflerinizi uyumlaştırabilecek stoacı bir ritüel hakkında bilgilendirmeye davet ediyoruz. Bu video faydalı bulduysanız lütfen beğenin ve paylaşın. Henüz abone olmadınız mı? Bize katılın ve daha fazla içgörü için bildirim zilini tıklayın. Birinci ders: değişimi dengeyle benimse. 2023'ten yeni bir yıla geçiş yapmaya hazırlanırken, stoacı bir ilke olan değişimi dengeyle kucaklama üzerine düşünmek için uygun bir an. Antik bir felsefe olan stoacılık, hayatın iniş çıkışlarını pasif bir şekilde değil, anlama, etkileşim ve büyüme süreci olarak kabul etmeyi öğretir. Değişim, mevsimlerin değişimi, ilişkilerdeki dönüşümler veya kariyer geçişleri gibi kaçınılmaz, çoğu zaman kontrol edilemeyen hayatın bir parçasıdır. Stoacılık, bu değişimleri sakin bir şekilde kabul etmemizi ve onları kendimizi geliştirme ve aydınlanma fırsatları olarak kullanmamızı teşvik eder. Örneğin, yeni bir yere taşınmak başlangıçta ezici gibi görünebilir, ancak aynı zamanda yeni deneyimler, insanlar ve kendini keşfetme fırsatları da sunar. Benzer şekilde, akademik veya profesyonel dönüm noktaları gibi hayatın önemli bölümlerini tamamlamak, karmaşık duygular uyandırabilir. Ama bu değişimleri huzurla karşılamak, onları hayatın sürekli yolculuğunun değerli parçaları haline getirir ve büyüme için benzersiz dersler, fırsatlar sunmalarına imkan sağlar. Ünlü bir stoacı filozof olan Marcus Aurelius, bir zamanlar kaderin sana bağladığı şeyleri kabul et demiştir. Bu, hayatın içsel değişimlerini daha derin bir anlayış ve gelişim yolları olarak benimseme konusundaki stoacı inancı vurgular. Yıl sona ererken, karşılaştığımız değişiklikleri, bizi nasıl şekillendirdiklerini ve stoacı bilgeliği kullanarak geleceğe nasıl sakin ve açık bir zihinle yaklaşabileceğimizi düşünme zamanıdır. Bu zihniyet, en derin değerlerimiz ve arzularımızla uyumlu gerçekçi, tatmin edici hedefler belirlemede yardımcı olur. Değişimi dengeyle benimseyerek stoacılığın gerçek özünü yaşarız. Hayatın iniş çıkışlarını zarafet, bilgelik ve sürekli bir minnettarlık duygusuyla yönetiriz. 2023'e veda ederken, geçmişi sakin bir kabullenme ve geleceğe umut dolu bir bakışla uğurlayalım. Stoacı direncin yeni yıl için kararlarımızı ve arzularımızı yönlendirmesine izin verelim. İkinci ders şükran. Geçtiğimiz yılı düşünüp yeni yıla bakarken, etki alanımız içinde şükran yetiştirmeye odaklanan stoacı pratik özellikle önem kazanıyor. Stoacılık, bizlere dış koşulların karmaşık doğasına değil, kontrol edebileceğimiz şeylere, tepki ve tutumlarımıza odaklanmayı öğretir.
Bu felsefe, özellikle sonuçlar beklentilerimizle örtüşmediğinde, deneyimlerimizde değer ve takdir bulmamızı teşvik eder. Mesleki veya kişisel hedeflerinizin umduğunuz gibi gerçekleşmediği zamanları düşünün. Stoacılık, bu kontrol edilemeyen sonuçlarda hayal kırıklığına odaklanmaktan ziyade, bu durumlara verdiğimiz yanıtlarda bulunan güçlendirmeye odaklanmamızı tavsiye eder. Şükran burada hayati bir rol oynar. Bu, çabalarımızı, zorluklardan öğrenilen dersleri ve meydan okumaların üstesinden gelmekten doğan büyümeyi takdir etmemizi sağlar. Mesela, profesyonel aksilikler karşısında, şükran sayesinde geliştirdiğimiz becerileri, inşa ettiğimiz direnci ve kazandığımız bilgiyi tanımamıza yardımcı olur. Epiktetos, ünlü bir stoacı filozof, dış koşulları seçemeyiz, ancak onlara nasıl tepki verdiğimizi her zaman seçebiliriz demiştir. Bu ifade, başımıza gelenleri kontrol edemesek de, tepkilerimizi kontrol edebileceğimizi vurgular. Yönetim alanımız tepkimizdir ve bu tepkinin içinde şükran için bir fırsat yatar. Geçtiğimiz yılı düşünürken, özellikle zorluklara nasıl yanıt verdiğimiz konusunda kontrol uyguladığımız durumları tanımak önemlidir. Bunlar sadece zafer anları değil, aynı zamanda uyum sağlama, öğrenme ve zorluklar karşısında bile tatmin bulma kapasitemizi doğrulayan derin şükran fırsatlarıdır. Önümüzdeki yıl için hedeflerimize şükranı entegre etmek dönüştürücü olabilir. Bu, günlük şükran pratiği kurmayı, örneğin günlük yazmayı veya meditasyon yapmayı, hayatımızdaki olumlu yönler üzerine boyutları ne olursa olsun odaklanmayı içerebilir. Kontrol alanımız içinde şükranı geliştirmek, direncimizi zenginleştirir, yaşam deneyimlerimizi artırır ve dengeyi teşvik eder. 2023'ü geride bırakırken, yolculuğumuzu şükranla yoğuralım. Bu da hedeflerimizi şekillendirmemize, hayatın dönemeçlerinden geçmemize yardımcı olsun. Bu stoacı yaklaşımı uygulayarak güç, bilgelik ve memnuniyet dolu bir yaşamı benimseriz. Yolculuğun kendisinde neşe ve tatmin buluruz. Üçüncü ders, günlük şükran hedefleri. Rutinlerimize günlük şükranı dahil etmek, sadece pozitifleri kabul etmekten öte, günlük yaşamın detaylarını aktif olarak takdir etmeye yönelik güçlü bir pratiktir ve stoacı felsefenin derin köklerine dayanır. Bir yılı tamamlarken ve bir sonrakine bakarken, günlük şükran hedefleri belirlemek, yaşamımıza ve gelecek planlarımıza yönelik yaklaşımımızı önemli ölçüde geliştirebilir. Günlük yaşamınızın tipik unsurlarını düşünün, sabah kahvesi, bir duşun sıcaklığı veya günlük yolculuğunuzun güvenilirliği. Sıklıkla göz ardı edilen bu anlar, şükran uygulaması için fırsatlardır.
Stoacı filozof Seneca, şu anın keyfini çıkarmanın önemini, geleceğe endişeli bir bağımlılık olmadan vurgulayarak, şimdi ve buradaki mutluluğu ve memnuniyeti bulmamızı, genellikle göz ardı ettiğimiz günlük yaşamımızın yönlerini takdir etmemizi teşvik eder. Bu pratik, zorlu iş durumları veya beklenmedik engeller gibi hayatın daha zorlu yönlerine de uygulanabilir. Bu durumlardan dersler ve büyüme arayarak şükran perspektifimizi değiştirebilir, karşılaştığımız zorlukların değerini ve bunların kişisel büyümeyi nasıl teşvik ettiğini görmemize yardımcı olabilir. Yeni yıla hazırlanırken, günlük şükran hedefleri belirlemek, zihniyetimiz üzerinde derin bir etkiye sahip olabilir. Artan refah ve daha pozitif bir bakış açısına yol açabilir. Her gün için minnettar olduğunuz 3 şeyi not alacağınız bir şükran günlüğü tutmayı veya her akşam gününüzün pozitif yönlerini düşünmek için zaman ayırmayı düşünebilirsiniz. Bu pratikleri 2024 hedeflerimize entegre etmek, pozitiflik ve direnç anlamında bir temel oluşturmamıza yardımcı olabilir. Geçtiğimiz yılın zorluklarını ve başarılarını düşünerek umutla ileriye adım atabilir ve sadece dışsal başarı için değil, aynı zamanda içsel tatmin ve şükran duygusu geliştirmek için de amaçlayan hedefler belirleyebiliriz. Genel olarak, günlük şükran hedefleri güçlü bir stoacı araç olarak hizmet eder. Bu pratiği benimseyerek, geleceğe güç ve huzur ile karşılamaya hazır, dirençli ve takdir eden bir zihniyet geliştiririz. Düzenli küçük şükran eylemleri yolumuzu aydınlatsın ve bizi tatmin edici ve anlamlı bir yeni yıla yönlendirsin. Dördüncü ders, bilgelik ve erdemle köklenmiş hedefler. Yeni yıla yaklaşırken ve hedeflerimizi düşünürken, stoacı felsefe, sadece dışsal başarıları aşan, bilgelik ve erdemle köklenmiş amaçlar belirlememiz için bize rehberlik eder. Bu yaklaşım, hırsımızı en derin değerlerimizle ve içsel bilgeliğimizle uyumlu hale getirmemizi teşvik eder. Böylece arayışlarımızın sadece başarılı değil, aynı zamanda etik ve ahlaki olarak sağlam olmasını sağlar. Zor kararlarla karşı karşıya kaldığımız profesyonel veya kişisel senaryolarda, stoacılık, bütünlük ve erdem yolunu seçmemiz gerektiğini öğütler. Örneğin, etik açıdan şüpheli bir başarıya giden kısa yolla karşılaşıldığında, stoacılık buna karşı çıkarak, daha zorlu veya zaman alıcı olsa bile bütünlüğü koruyan bir rota savunur. Bu, Marcus Aurelius'un haksızlık yapanlardan farklı olmanın gücümüzde olduğunu vurgulayan rehberliğiyle uyumludur. Etik standartlarımızı korumanın önemini vurgular. Geçtiğimiz yılı düşünürken, kolaylık veya anlık kazanç yerine erdem ve bilgeliği seçtiğimiz zamanları kabul etmek faydalıdır.
Bu anlar sadece zaferler değil, karakterimizin ve etik direncimizin teyitleri olarak işlev görür. İleriye bakıldığında, bilgelik ve erdemle köklenmiş hedefler, sadece kariyerimizi veya kişisel hayatımızı ilerletmekle kalmayıp, aynı zamanda başkalarına ve kendi ahlaki gelişimimize olumlu katkıda bulunan eylemlere adanma anlamına gelebilir. Bu, gönüllü çalışmalar, sürekli öğrenme veya mentorluk gibi çeşitli girişimler içerebilir. Stoacı değerleri yansıtan hedeflere öncelik vererek, sadece dışsal başarı için değil, aynı zamanda içsel büyüme ve memnuniyet için de hedefliyoruz. Bu tür hedefler, eylemlerimize daha derin bir anlam ve amaç kazandırarak, başarılarımızın en gerçek, en etik benliklerimizi yansıtmasını sağlar. 2023'ü geride bırakırken, stoacı bilgeliği benimseyelim ve kişisel hırsımızı etik güçle birleştiren bir yola çıkalım. Bunu yaparak, stoacılığın kalbindeki direnci, bilgeliği ve erdemi somutlaştırırız, hayatlarımızı sadece başarıya değil, aynı zamanda ahlaki mükemmelliğe ve kişisel tatmine doğru yönlendiririz. 5. Ders, Hedef belirlemede kabuliyet. Stoacı felsefede, hedef belirleme sürecimize kabuliyeti dahil etmek, arzularımızı iyileştirmemize yardımcı olur ve temel bir unsurdur. Bu uygulama, hırsı azaltmak yerine, koşullarımızın gerçeklerini anlamayı ve kucaklamayı, böylece gerçekçi ve derin anlam içeren hedefler belirlemeyi ifade eder. Bir maraton koşmayı hedeflediğinizi düşünün. Eğer antrenman sırasında beklenmedik bir sağlık sorunu ortaya çıkarsa, stoacı bir yaklaşım bu yeni gerçekliği kabul etmek ve hedefinizi ayarlamak olurdu. Bu, daha kısa bir yarış hedeflemek veya farklı bir fitness alanına odaklanmak anlamına gelebilir. Bu uyum, hedefinizi değersizleştirmez. Aksine, mevcut durumunuza daha uygun hale getirir. Başarı ve memnuniyet olasılığını artırır. Stoacı filozof Epiktetos, elimizde olanı en iyi şekilde kullanmamızı ve meydana gelenleri kabul etmemizi tavsiye eder. Bu bilgelik, hedef belirlemede kabulün özünü vurgular. Çabalarımız ve niyetlerimiz üzerinde kontrolümüz var. Fakat kabul etmemiz gereken hayatın bazı yönleri de var. Yeni yıl için hedefler belirlerken, mevcut gerçeklerimizi göz önünde bulundurmalıyız. Bu, değişen iş piyasaları nedeniyle kariyer hedeflerini yeniden değerlendirmek, yaşam geçişleri nedeniyle kişisel hedefleri ayarlamak veya başarıyı daha yakından değerlerimiz ve mevcut durumlarımızla uyumlu hale getirmek anlamına gelebilir. Kabuliyeti hedef belirleme sürecimize dahil ederek, sadece yüksek uçan değil, aynı zamanda gerçeklikle bağdaşan arzular oluştururuz. Bu yaklaşım, hedeflerimizin gerçek kapasitelerimize ve koşullarımıza uygun olduğunu bilerek, hedeflerimize doğru bir huzur ve memnuniyet duygusuyla ilerlememize yol açar. 2023'ü geride bırakırken, stoacı kabuliyeti benimseyelim.
Karşılaştığımız gerçekleri göz önünde bulundurarak en yüksek arzularımızı yansıtan hedefler belirleyelim. Bu dengeli yaklaşım, hedeflerimizin hem zorlayıcı hem de ulaşılabilir olduğundan emin olmamızı sağlar. Bizi yeni yılda tatmin edici ve başarılı bir yolculuğa yönlendirir. 6. ders, Ölümlülük ve hedeflerin aciliyeti. Stoacı felsefenin temel bir yönü olan ölümlülük üzerine düşünmek, hedef belirleme ve bunları aciliyet ve kasıtlılıkla takip etme konusunda güçlü bir motivatör olarak hizmet eder. Hayatın geçici doğasını tanımak, arzularımızı ertelemememiz gerektiğini, doğru anların çoğunlukla şimdi veya asla olduğunu anlamamızı sağlar. Bu perspektifin kariyer değişiklikleri veya yeni girişimler gibi kararlar üzerindeki etkisini düşünün. Zamanımızın sınırlı olduğunu bilmek, fırsatları gecikmeden yakalamamızı ve anlamlı girişimlere hemen başlamamızı teşvik eder. Seneca'nın "iyi yaşanmış bir hayat yeterince uzundur" yönündeki iddiası, deneyimlerimizin kalitesi ve derinliğinin sadece uzunluk üzerindeki önemini vurgular. Bu düşünce, yılları biriktirmek yerine hayatımızın zenginliğini artıran ve başkalarına olumlu katkılarda bulunan hedefler peşinde koşmamızı teşvik eder. Yeni yıla yaklaşırken, bu stoacı bilgeliği, ölümlülüğümüz bağlamında hedeflerimizi değerlendirerek uygulayalım. Bir kitap yazmak, uzun zamandır arzu edilen bir destinasyona seyahat etmek veya eski dostlarla yeniden bağlantı kurmak gibi ertelediğimiz eylemleri ve hayalleri önceliklendirmekle ilgili. Bu arzular için zamanın şimdi olduğunu anlamak bu perspektifi oluşturur. Bu bakış açısı sadece kişisel hırslarımızı tatmin etmekle kalmayıp, aynı zamanda gurur duyacağımız bir miras bırakmaya katkıda bulunan hedefler belirlememize yardımcı olur. İster mentorluk, toplum hizmeti ya da anlamlı işler yaratmak olsun. Sınırlı zamanımızın farkında olarak belirlenen hedefler, ek bir aciliyet ve amaç kazanır. Her günü ve her kararı nasıl yaklaştığımızı dönüştürür. Geçtiğimiz yılın zorluklarını ve başarılarını geride bırakırken, ölümlülüğümüzü bir motivasyon kaynağı olarak benimsemek, tutkulu, acil ve derinden tatmin edici hedefler seçmemize yardımcı olabilir. Bunu yaparak, her günü en iyi şekilde yaşadığımızdan ve yeni yıla enerji, amaç ve önemli bir etki yapma taahhüdüyle girdiğimizden emin olabiliriz. Bu stoacı uygulama, geçici varoluşumuzu düşünerek, anlamlı eylem, derin katılım ve en derin değerlerimizle yankılanan bir mirasla işaretlenmiş bir hayat sürmeye bizi teşvik eder. 7. ders, Değer odaklı hedef belirleme. Bireysel değerlerle uyumlu hedefler belirlemek, stoacı felsefenin temel bir yönüdür ve en derin etik inançlarımız ve ilkelerimizle uyumlu olmalarını sağlama ihtiyacını vurgular. Stoacılık, olayların kendilerinden ziyade olaylara verdiğimiz tepkilerin deneyimlerimizi şekillendirdiğini öğretir.
Epiktetos'tan bu perspektif, hedeflerimizi temel değerlerimizle uyumlu hale getirmede hayati öneme sahiptir ve bu da gerçek tatmin ve huzura yol açar. Örneğin, prensiplerinize ters düşen yüksek maaşlı bir iş ile değerlerinizle uyumlu daha düşük maaşlı bir iş arasında bir seçim yaparken, stoacılık sizi ikinci seçeneğe yönlendirir. Bu seçim, kısa vadeli kazançlar yerine uzun vadeli iç huzuru ve bütünlüğü önceliklendirir. Bir çevrecinin kendi karbon ayak izini azaltma hedefleri belirlemesi, kişisel ve ekolojik değerlere olan bağlılığı yansıtan bir örnek olabilir. Marcus Aurelius'un sözleri, kendimizle uyum içinde yaşamanın, evrenle uyum içinde yaşamak için ne kadar önemli olduğunu hatırlatır. Yeni yıla girerken, hedeflerimizi incelememiz kritik. Dış baskılar tarafından mı etkileniyorlar, yoksa gerçek benliğimizi mi yansıtıyorlar? Odağımızı maddi veya statü odaklı hedeflerden, kişisel büyümeyi teşvik eden, başkalarına olumlu etkilerde bulunan ve temel değerlerimizle uyumlu olanlara kaydırmak, daha tatmin edici bir yaşam sürebilmemize yol açabilir. Değer odaklı hedef belirleme, sadece başarı elde etmekle ilgili değildir. Anlam ve uyumla dolu bir hayat yaratmakla ilgilidir. Bu sürece şükran haritalamasını dahil etmek, şükranımızı hedeflerimizle uyumlu hale getirir ve gerçekten önemli olan şeyle derin bir bağlantı oluşturur. Bu uygulama, sadece şükran odaklı bir zihniyet geliştirmekle kalmaz. Aynı zamanda hedeflerimizin değerlerimizle senkronize olmasını da sağlar. Hayatınızdaki en derin değerleriniz ve arzularınızla uyumlu olan yönleri düzenli olarak kabul etmenin netliğini ve tatminini hayal edin. Hedeflere yönelik şükranı birleştirmek, geleceğe dönük hedeflerinizi minnettarlık ve derinleşen yaşam kalitesi ve başarıları olan bir temele dayandırarak denge ve huzur getirebilir. 2023'ten 2024'e geçerken, özellikle değer odaklı hedef belirleme ve şükran haritalaması uygulamasını dahil etmenin, yolculuğunuzu nasıl zenginleştirebileceğini düşünün. Bu ilkelerin, daha kasıtlı, dirençli ve tatmin edici bir yaşam sürmenize nasıl rehberlik edebileceği üzerine düşünün. Benzer düşünen bireylerden oluşan bir topluluğa katılmak, günlük yaşamınızda stoacı öğretileri keşfetmeye ve uygulamaya devam ederken daha fazla destek ve ilham almanızı sağlayabilir. Stoacı yolculuğunuz, yeni yıl boyunca ve ötesinde yolunuzu aydınlatsın, her adımı minnettarlık ve bilgelikle kucaklayın. Bu stoacı dersleri yeni yılınızı şekillendirmek için nasıl kullanacaksınız? Düşüncelerinizi ve deneyimlerinizi duymak için sabırsızlanıyorum. Görüşlerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır. Bizimle birlikte olduğunuz için minnettarım. Abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki sefere kadar merakla bilgelik arayışını asla bırakmayın. Hoşça kalın.